Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün dersimiz Türkçe ve ben sizlere fiilde çatı konusunu anlatacağım. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi başlayalım. Fiilde çatı konusu, fiilin yüklem, yüklem görevindeki fiilimizin e, nesneyle ve özneyle olan ilişkisine bakarak başlıyoruz. Nesnesine göre ve öznesine olmak üzere iki başlıkta inceleyeceğiz. Nesnesine göre geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen olmak üzere dört taneler, aynı zamanda etken, edilgen, dönüşlü ve işteş olmak üzere de yine öznesine göre de dört başlıkta inceliyoruz. Bunlardan ilki geçişli fiiller. Arkadaşlar, geçişli fiiller nesnesi olan, nesne alabilen ya da nesne alabilecek durumda olan fiillerdir. Bunlar aynı zamanda ister o şekilde, isterseniz doğrudan fiilinizin başına onu sözcüğünü getirerek de bak bakarak öğrenebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Şimdi mesela görmek fiili. Bahçede oynayan, işte ne diyelim, çocukları gördüm. İster yüklemi buluruz. Yüklemi işte kimi gördüm ya da neyi gördüm gibi sorarak, nesne bularak ya da doğrudan fiilinizin başına onu sözcüğünü getirerek işte onu gördüm. Bakıyorsunuz mantıklı, anlamlı bir cümle ortaya çıkıyorsa bu sefer de diyoruz ki işte tamam, bu fiil geçişli fiildir. Veya yazmak fiili. Tahtadakileri işte defterime yazdım gibi bir cümle kurdunuz. Yine fiilinizin başına onu yazdım. Fiiller eğer onu sözcüğünü kabul ediyorsa diyorsunuz ki tamam, bu fiil nedir? Geçişli fiildir. Şimdi gelelim geçişsiz fiillere.
Arkadaşlar bu da geçişsiz fiillerde. Tabii ki geçişli fiillerin tam tersi. Ne yapıyorlar? Onu sözcüğünü kabul etmez. Nasıl etmiyor? Şöyle. Mesela öğretmen buraya bakıyor gibi bir cümle kurduk. Onu bakıyor dediğimde kabul ediyor mu? Onu bakıyor. Oluyor mu? Bakın olmuyor. Olmadığı için bu sefer diyoruz ki fiilimiz geçişsiz fiildir. Yani onu sözcüğünü ne yapmıyor? Kabul etmiyor. Veya herkes salonda oturuyordu. Yine fiilin başına oturmak fiili. Onu oturuyordu dediğimde oluyor mu? Kabul ediyor mu? Kabul etmiyor. O zaman yine diyoruz ki fiilimiz nedir? Geçişsiz fiildir. Onu sözcüğünü ne yapmıyor? Kabul etmiyor. Peki. Üçüncüsü oldurgan fiiller. Oldurgan çatılı fiillerin arkadaşlar kendine özel ekleri var. Bu çatı ekleri dediğimiz R T tır eklerinden herhangi birisini ne yapabiliyorlar? Alabiliyorlar. Burada nasıl oluyor? Şöyle. Fiilimiz geçişsiz. Biz ona R T tır eklerinden birisini vererek ne yapıyoruz? Geçişli hale getiriyoruz. Mesela gülmek fiili aslında geçişsiz bir fiildir. Onu güldü ya da onu güldüm dediğimizde bakın onu sözcüğünü ne yapmıyor? Şurada gördüğünüz gibi kabul etmiyor. Biz ona R T tır eklerinden birini veriyoruz ve onu geçişli hale getiriyoruz. Anlattığı fıkralarla herkesi güldürdü dedim. Bakın normalde gülmek fiili dedik, değil mi? Kendi başına ek almamış hali, kendi başınayken onuyu ne yapmıyor? Kabul etmiyor. Onu güldü. Oluyor mu? Olmuyor. Ancak ona verdiğimiz şu, dedik ya R T tır eklerinden birisini alacak. Ona verdiğimiz dırdır ekiyle ne oldu? Artık geçişli hale geldi. Yani geçişsizken biz ona verdiğimiz ekle ne yaptık? Geçişli hale getirdik. Geçişsiz fiili geçişli hale getirdim. Yani olmayanı oldurdum. Oldurgan fiil yaptım. Değil mi? Olmayan şey ne oldu? Oldu. Peki.
Gelelim etki, ettirgen fiillere. Arkadaşlar ettirgen fiilde de yine aynı çatı eklerini kullanıyoruz. R, T, T. Çatı eklerini kullanıyoruz. Ancak burada fiilimiz aslında geçişli. Yani zaten geçişli. Biz ona şu eklerden, R, T, T eklerinden birisini vererek ne yapıyoruz? Geçişlilik derecesini yükseltiyoruz. Yani iki kere geçişli yapıyoruz. Şimdi dedik ki yazmak fiili, işte onu yazdım dedin. Bakın burada verdiğimiz örnekte yazdı dedik, geçişli dedik. Peki dese ki tüm soruları Ayşe'ye yazdırdı. Şimdi yazmak fiili zaten dedi ki geçişli fiil, onu yazdım, onu yazdı. Ne yapıyor? Bakın rahatlıkla onu sözcüğünü kabul ediyor. Peki onu yazdırdı. Yine anlamlı, yine mantıklı. Fiilim zaten geçişliydi. Aldığı ekle yine geçişli. Yani çarpı iki, iki kere geçişli. Biz ona şu eklerle ne yaptık? Geçişlilik derecesini arttırdık. Verdiğimiz ekle geçişlilik derecesi yükseldi. Artık iki kere geçişli oldu. Daha önce geçişliydi. Bakın oldurganda fiilimiz geçişsizdi. Demek ki fiilin köküne de bakmamız gerekiyor. Fiilimiz geçişsizdi. Biz ona verdiğimiz ekle, R T T eklerinden birisiyle ne yaptık? Geçişlilik derecesini, geçişliliğine, geçişlilik kazandırdık. Ancak ettirgende geçişlilik derecesini ne yapıyoruz? Yükseltiyoruz. Artık iki kere geçişli oluyor. Tüm soruları Ayşe'ye yazdırdım. Ve eylemi de ne yapıyor? Bakın başkası yapıyor değil mi? Eylem başkası tarafından yapılıyor. Veya desek ki ödevini abisine yaptırdı. Değil mi? Yaptı. Onu yaptı dediğinde geçişli. Onu yaptırdı. Bakın. İki kere geçişli. Bir kez daha ne oldu? Geçişli hale geldi. Eylemi de ne oldu? Başkası yaptı. Başkası tarafından yapılmış oldu. Peki. Çocuklar bir de şunu unutmuyoruz. Hiçbir zaman isim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Hangi cümlelerde arayacakmışız? Fiil cümlelerinde, gerçekten fiil cümlesi olan gerçek fiil cümlelerinde bunları arayacağız. Şimdi Gelelim öznesine göre olan. Buraya kadar işimiz hep nesneyleydi. Nesneye bakıyorduk veya onun sözcüğünü ekliyorduk, nesne buluyorduk. Bu şekilde nesneyle işimizdi. Şimdi ise artık işimiz özneyle. Bunlardan ilki etken fiiller. Etken fiillerde gördüğünüz gibi etken demek zaten özneniz aktif durumda, etken durumda, özne ne yapıyor? Kendini gösteriyor, belli ediyor. Rahatlıkla bulabiliyorsanız bulabiliyorsunuz. Gizli özne olur, gerçek özne olur, cansız bir varlık olur. Sonuç itibariyle özge, özne ne yapacak? Kendisini gösterecek. Doğrudan öznenin olduğu bir cümle yazalım. Öğrencileri sınıfa ben aldım. Değil mi? Aldım, yüklem, alan kim? Ben. Doğrudan gerçek öznenin olduğu bir cümle. Veya özel isim olabilir. Ali dün gece erkenden uyudu. Yine uyudu, yüklem. Uyuyan kim? Ali. Değil mi? Özne yine ne yaptı? Bakın kendisini ne yapıyor? Belli ediyor. Aktif durumda, etkili durumda kendini gösteriyor. Dedik ki illaki özne işte e, kendini e, illaki bulmak zorunda değiliz. Gizli özne de olabilir dedik değil mi? Mesela ona kapıyı açtım dedin. Değil mi? Açtım yüklem. Evet, burada ben yok ama sonuçta ben şuradaki kişi ekinden biliyorum ki bu eylemi yapan ben. Değil mi? Birinci tekil kişi. Gizli özne olarak da ne yapıyor? Kendisini gösteriyor. Peki bunun dışında dedik ki cansız varlıklarda özne olabilir. Deniz dalgalarını sahile vuruyor. Değil mi? Vuruyor. Yüklem dedik. Vuran kim? Deniz. Bakın cansız varlıklarda ne olabiliyor? Demek ki özne olabiliyor. Özne rahatlıkla özneyi bulabiliyorsanız, kendini belli ediyorsa, doğrudan fiile sordun, cevap aldın, özneyi bulduysan demek ki bu fiil nedir? Etken fiildir.
Mutlaka dinleyebilir. Beni dinleyememek isteyen mutlaka yarın YouTube'dan E, bugünkü dersimiz. Alo.
Şimdi gelelim
Ee, şey, dünkü sizden
edilgen fiillere.
Evet, süper. Ee, sabah saatleri var ama
Edilgen fiillerde de L N çatı ekleri kullanılıyor.
ee, e,
Ancak özne olması, yani nesne durumundaki sözcüğünüz e, ne durumunda oluyor? Özne durumunda oluyor. Yani sözde özne oluyor. Nasıl oluyor? Şöyle. Bayraklar asıldı dediğimde bayraklar asıldı.
Onlarda da Cumartesi günü saatleri.
Burada L çatı eki kullanılmış. Bayraklar asıldı dedim. Asıldı yüklem. Asılan ne? Yükleme sordum, fiile sordum. Fiilden cevap aldım. Bayraklar diye. Cevap aldığıma göre buna ne diyorum? Mecburen özne diyorum. Aslında bu sözde özne. Neden? Çünkü eylemi yapan aslında biliyoruz ki başka birisi var. Bayraklar kendi başına ne olamaz? Asılamaz. Bu eylemi yapan başka birisi var. Veya aynı şekilde diyoruz ki işte kapıdaki araba yıkandı.
Lütfen ders yapabilir misiniz ben de? Ben çok şey
Kapıdaki araba yıkandı. Şimdi burada yine N çatısı kullanılmış. Yıkandı.
Sadece
Yüklem. Yıkanan ne? Kapıdaki araba. Araba kendi başına mı yıkandı? Hayır. Tabii ki bu eylemi yapan aslında başka birisi var. Değil mi? Nesne durumundaki sözcüğüm şu anda burada ne durumunda? Özne durumunda. Soru soruyorum, cevap alıyorum. Cevap aldığım için mecburen buna sözde özne demek zorunda kalıyorum. Çünkü yükleme sordum, bana cevap verdi. Bu aynı zamanda gördüğünüz gibi şu L N çatılarını kullanıyoruz. Kullandık da e, ve aynı zamanda da dedik ki eylemi yapan kişi ortada yok. Peki. Gelelim dönüşlü fiiller. Arkadaşlar dönüşlü fiillerde ise yine aynı çatı eklerini kullanacağız. Yani edilgen fiildeki çatı eklerini kullanıyoruz. L N çatı ekleri. Ancak burada öznemiz ortada yoktu. Fakat burada dönüşlü fiillerde L N çatı eklerini kullandığım halde öznem de aktif durumda. Mesela kızlar balo için süslendi.
Dedim. Süslendi, yüklem. Yine L N eklerini kullandım. Süslenen kim? Kızlar. E hem öznem var hem de L N eklerini kullandım. O zaman bu fiile de diyoruz ki dönüşlü fiil. Veya programa konuşmacı olarak katıldı. Katıldı. Yine L ekini kullandım. L çatı ekini kullandım. Katıldı, yüklem. Katılan kim? O. Değil mi? Gizli öznem olarak ne yapıyor? Kendisini gösteriyor. Programa konuşmacı olarak katıldı o. Bakın hem L ekini kullandım, L N çatı ekini, hem de ne yaptık? Öznemiz aktif durumda. Özne kendisini ne yapıyor? Belli ediyor. Peki. Son olarak işteş fiiller. Bunda da Ş ve Leş eklerini kullanıyoruz. Bu eklerde bizi işteş fiillere götürüyor. Karşılıklı işteş ve birlikte işteş olmak üzere iki taneler, iki başlıkta anlatıyoruz. Tabii ki eylemin iki kişi tarafından yapıldığını bize bildiren fiiller karşılıklı işteş. Mesela selamlaşmak. Mesela tokalaşmak veya mektuplaşmak. Birlikte işteş dedik ki Ş, L ve Ş ve L ekleriyle yapıyoruz. Mesela ağlaşmak, gülüşmek, uçuşmak gibi. Yine eylemin en az iki kişi tarafından yapıldığını bize bildiren eklerdir. Teşekkür ederim.